Selahaddin Eyyubi en başta e, Kudüs'ü Hristiyanlardan almadan önce aklı, duyguyu, ondan sonra insanların kabullerini hepsini bir kenara attı, oturdu, doğru tespitler yaptı. Biz Kudüs'ü niye kaybettik? Kudüs'ü kaybetmemizin sebepleri nelerdir? Önce oturup doğru tespitler yaptı. O gün yaptığı tespitleri toplumla paylaşsa hiç kimse kabul etmeyecekti bu tespitleri. Yani herkes kendi sahip olduğu, mesela Dımeşk'te Selçukluların bir kolu var. Halep'te Selçukluların bir kolu var. Yani yürü, yani bir insan bir gün içinde gidip gelebiliyor oraya bu mesafede. Bu ikisi birbirleriyle savaştıkları için biri Haçlılardan yardım istiyor, öbürü Haçlılar. Haçlılar birini vurduğu zaman öbürü seviniyor, elhamdülillah diyor. Onun gücü onun gücü zayıfladı. Şimdi Selahaddin Eyyubi böyle bir vasatta bu iki tane emiri çağırsa, dese ki bizim Kudüs'ü geri almamız için tek çatı altında birleşmemiz lazım dese, dinler mi bu adamlar bunu? Dinlemezler. Selahaddin Eyyubi bunu bildiği için herkesi bir kenara attı, kendisi bir proje çizdi. Baktı ki kimse laftan anlamıyor. Baktı ki kimse söyle, yani kimsenin dinlemeye bile tahammülü yok bazı şeyleri. Herkes bir yol tutturmuş, tutturduğu yolla memnun. Bir proje çizdi ve o çizmiş olduğu projeyi adım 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 hayata geçirdi Selahaddin Eyyubi. Günü geldiğinde İslam ümmetinin tebaası olan insanlar baktılar ki kimsenin bu ümmete sunduğu bir proje yok. Selahaddin'in bir projesi var ve bunu da hayata geçiriyor adım adım. Her gün biraz daha ilerliyor. Yavaş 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 alimler, emirler, akıl sahibi insanlar Selahaddin Eyyubi'nin etrafında toparlanmaya başladılar. Dertli insanlar, ümmetin sorunlarını dert eden insanlar. Ve Selahaddin Eyyubi en son Mısır'da son öldürücü darbeyi vurdu. Ondan sonra da Kudüs'ü ondan sonra fethetti. Yani bu bizim niye bizim için önemli? Bizim için şu açıdan önemli. Çünkü bu ümmet bugün gene bir Selahaddin Eyyubi bekliyor. Yani aynı Haçlılar o gün ne yaptılarsa bize, bugün ondan çok çok daha fazlasını bize yaptılar. Ümmet bir Selahaddin Eyyubi bekliyor. Selahaddin Eyyubi'nin en önemli özelliği iyi bir gözlemci olması ve iyi bir tespit yapması. Mesela şunu o güne kadar kimse akletmedi. Haçlıları İslam alemine kim sokuyor? Haçlılarla kim ittifak kuruyor? Şiiler. Fatımi Şiiler. Tamam, güzel. E peki bu adamlar ta Mısır'da yaşıyorlar. Biz bu adamlara ne yapabiliriz? Nasıl bir çözüm bulabiliriz? Nasıl bir yol bulabiliriz? Kimse bunun üzerine durmadı. Herkes kendi bulunduğu mıntıkayı koruyup kollamak adına kendi serveti malı gitmesin diye küçük hesaplar peşinde koşuyordu herkes. Ama Selahaddin Eyyubi orayı gözüne koydu. Hatta bazı tarih kitaplarında anlatıldığına göre Selahaddin Eyyubi Nurettin Zengi'den öğrendiği bir şey var. Ee, namaz kıldığı camide bir tane şey vardı. Bir tane minber vardı Selahaddin Eyyubi'nin. Ahşaptan yapılmış bir minber vardı. Kimseyi oranın üzerine çıkarttırıp hutbe verdirmezdi. Öyle orada boş boş dururdu. Düşün, caminin içinde bir tane şey var, minber var. Öyle boş boş duruyor orada. Bir gün sordular, dediler ya bu neyin minberidir? Selahaddin Eyyubi dedi ki Kudüs'ü fethettiğim gün üzerinde hutbe, hutbe okuyacağım minberdir bu dedi. Yani otuz sene öncesinden, kırk sene öncesinden Kudüs'te hutbe verdiğinde üzerine çıkacağı minberi yaptırmış, gözünün önüne koymuş. Unutma, senin hedefin budur, senin bir tane hedefin vardır, sakın bu hedeften şaşma demiş. Sonra Selahaddin Eyyubi bakmış ki yöneticiler ayrı bir alemde, halk ayrı bir alemde. Mektuplar yazmaya başlamış insanlara. Mektuplar yazmış sürekli. İşte katiplere mektuplar yazdırıyor. Bu mektuplar fayda verecek vermeyecek hiç önemsemiyor yani. Kahvehanelerde, toplu oturulan yerlerde geliyor mektup. Bir emir, bir vezir insanlara kardeş gibi hitap ediyor. Hallerini, hatırlarını soruyor. Sonra onlara işte ümmetin halini anlatıyor, olması gereken şeyleri anlatıyor. Hatta bir yerde Selahaddin Eyyubi bir noktaya geliyor. Tabi bunlar kitabımızda olmayan bilgiler de. Bir yerde Selahaddin Eyyubi bir noktaya geliyor. Benim diyor buradaki emirliği kontrol altına almam lazım. Yani ben burada nüfus sahibi olmam lazım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Annesi yaşında kadınla evleniyor. Ölen emirin karısı var, Selahaddin Eyyubi'nin annesi yaşında, ona evlilik teklif ediyor. Niçin onunla evleniyor? Bir kadın olarak bakmıyor ona. Onunla evleneceğim ki diyor, onun bir çocuğu var on bir on iki yaşında. Çocuk hükmediyor oraya. Daha doğrusu anne hükmediyor da çocuk üzerinden hükmediyor. Kadın emir olamayacağından dolayı. Şimdi çocuk çocuğu görüyor önce, bir şeyler anlatabilir mi? Çocuk. Ya ben buna bir şey anlatamam. Bu daha oyun çağında diyor Selahaddin Eyyubi. Annesine evlilik teklif edince e Selahaddin Eyyubi gibi bir komutanı kim reddeder yani? Hiçbir kadın reddetmez. Kadın kabul edince orayı direkt şeyi altına alıyor. Yani bütün hayatı onun hedefine programlanmış e, şekilde. Ona göre evleniyor. Mısır'a geldiği zaman da Mısır'da devletin içerisinde örgüt kuruyor Selahaddin Eyyubi. Öyle bir örgüt kuruyor ki bütün alimleri, bütün akıl sahibi insanları o örgütün içerisine çekiyor. Aklı başında olan insanlara oturup derdini anlatıyor. Niçin buraya geldiğini, amacının ne olduğunu anlatıyor. Öyle bir gün geliyor ki artık halife bir şey dediğinde insanlar Selahaddin'e bakıyorlar. Yani kral, halife, sultan bir şey emredecek. Vezir Selahaddin Eyyubi'ye bakıyor. Onaylarsa tamam, onaylamazsa kimse şey yapmıyor. Niye? Tek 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 insanlarla bizzat ilgileniyor çünkü kendisi. Ve daha sonrasında bir adım sonrasında zaten halife artık hastalanıp yatağa düştüğünde kendi adına para bastırıp kendi adına hutbe okutturmaya başlıyor. Oranın mülkünü alıyor. Zaten E, Haçlıların kolu olan Şia kolunu kesince Selahaddin Eyyubi, Haçlılar artık istedikleri gibi İslam alemine el uzatamıyorlar. Dengeyi sağlıyor. Önce hep Haçlılar Müslümanlara üstünler. Çünkü bir şey istediklerinde İslam ümmetinin içinde kolları var, karıştırıyorlar orayı. Selahaddin Eyyubi bu kolu kesince ne oldu? Şimdi artık bilek gücüne kaldı. Kim ne kadar erkekse, kim ne kadar savaş meydanlarında mahareti varsa onu gösterebilir. Aynısı bugün de geçerli. Yani Haçlıları İslam alemine çeken, İslam aleminin içerisindeki Haçlıların eli kolu olan gene İran'dır. Haçlılar bir yeri karıştırmak istediklerinde önce İran'la orayı karıştırıyorlar. Hatta İran'la Amerika'nın arası bozulduğunda İranlı yöneticilerin ilk söylediği şey her zaman budur. Bunu Hatemi de söyledi, bunu işte Ahmedi Necat da söyledi. Dediler ki biz Afganistan işgalinde Amerika'ya o kadar yardım etmemize rağmen Amerika hala bizim işte bize yapılan uygulamaları, yaptırımları kaldırmadı dediler. Yani biz olmasaydık onların Afganistan'ı işgal etmesi mümkün değil dediler. Onlara hava planlarını veren biziz, onlara işte nüfus planlamasını veren biziz, onlara askeri, siyasi planlamayı veren biziz ama yine de bizim hakkımızı bize vermiyorlar dediler. Amerika'da baktı çok konuşuyorlar, onlara Irak'ı verdi. Alın dedi, Afganistan'ı veremem size. Afganistan'da benim işim var ama Irak'ı istiyorsanız size verebilirim dedi. Tuttu Irak'ı altın tepsi içinde getirdi. Şiaların eline, eline vermiş oldu. Yani bugün de durum çok farklı değil. Yine İslam aleminde Haçlıların eli kolu şeylerdir. Eli kolu e, Şiadır, e, İranlılardır e, diyebiliriz. Ama Selahaddin Eyyubi'de en fazla dikkatimizi çeken mesele bu iki meseledir. Biri e, iyi bir tespit yapması, iyi bir gözlem yapması. Sonra son noktaya kadar bir planlama yapıp ve bütün hayatını, bütün adımlarını bu planları doğrultusunda doğrultusunda atması ve sonunda da Allah zaten hiçbir çalışanın çalışmasını zayi etmediği gibi Allah onu da zayi etmedi. Kudüs'ü tekrardan geri Müslümanlara Müslümanlara geri çevirdi diyebiliriz.